Merhaba arkadaşlar. Bugün daha akıllı çalışmanın ve daha az yorularak daha verimli olmanın bilimsel yollarını keşfedeceğiz. Çoğumuz uzun saatler çalışmanın başarıya giden tek yol olduğunu düşünüyoruz. Ancak araştırmalar gösteriyor ki doğru teknikleri kullanarak öğrenmek saatlerce çalışmaktan çok daha etkili olabilir. Peki beynimiz bilgiyi nasıl işler? Daha hızlı ve kalıcı öğrenmek için hangi yöntemleri uygulayabiliriz? Bu videoda çalışma sürecinizi daha verimli hale getirecek bilimsel olarak kanıtlanmış stratejileri paylaşacağım. Eğer siz de daha az çalışarak daha fazla öğrenmek istiyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız hemen başlayalım. Daha akıllı çalışmak, daha az yorularak daha verimli sonuçlar elde etmenin anahtarıdır. Birçok kişi uzun saatler boyunca çalışmanın başarıya giden tek yol olduğunu düşünür. Ancak bilimsel araştırmalar verimli ve stratejik bir şekilde çalışmanın saatlerce plansız çalışmaktan çok daha etkili olduğunu göstermektedir. Beynimizin bilgiyi nasıl işlediğini, öğrenmenin nasıl gerçekleştiğini anlamak ve buna uygun stratejiler geliştirmek hem akademik hem de profesyonel başarıya ulaşmada kritik bir rol oynar. Doğru teknikleri kullanarak öğrenme sürecini optimize etmek, daha kısa sürede daha fazla bilgi edinmenizi sağlar. Çalışma süreciniz boyunca beyninizin nasıl çalıştığını bilmek, öğrenme sürecinizi daha verimli hale getirir. Örneğin, beynin belirli bir süre boyunca yoğun bir şekilde bilgi işleyebildiği ve daha sonra dinlenmeye ihtiyaç duyduğu bilinmektedir. Uzun süre boyunca aralıksız çalışmak yerine belirli aralıklarla mola vermek, bilgiyi daha iyi sindirmenize yardımcı olabilir. Öğrenme sürecini etkili hale getirmek için en önemli faktörlerden biri bilgiyi aktif bir şekilde işlemektir. Pasif bir şekilde okumak veya dinlemek yerine konular hakkında düşünmek, not almak ve öğrendiklerinizi başkalarına anlatmak öğrenmeyi güçlendirir. Araştırmalar, öğrencilerin kendi kelimeleriyle özetlediği bilgileri çok daha iyi hatırladığını göstermektedir. Bu nedenle çalıştığınız konular hakkında kendi notlarınızı oluşturmak bilgiyi hafızanızda kalıcı hale getirmenize yardımcı olur. Özellikle el yazısıyla not almak beynin bilgiyi daha iyi işlemesine yardımcı olabilir. Çünkü yazma süreci motor becerilerinizi ve hafızanızı aynı anda harekete geçirir. Teknoloji sayesinde not almak kolaylaşsa da el yazısıyla yazmanın daha güçlü bir hafıza bağlantısı oluşturduğu bilinmektedir. Beynimiz tekrarlar sayesinde bilgiyi uzun süreli belleğe kaydeder. Bu nedenle bir konuyu öğrenmek için düzenli tekrar yapmak önemlidir. Tekrarı planlı bir şekilde yapmak, bilginin kalıcı hale gelmesini sağlar.
Aralıklı tekrar yöntemi, öğrendiğiniz bilgileri belirli aralıklarla tekrar etmenizi sağlayarak uzun vadeli hafızaya yerleşmesine yardımcı olur. Örneğin, bugün öğrendiğiniz bir konuyu bir gün sonra, bir hafta sonra ve bir ay sonra tekrar etmek unutmayı büyük ölçüde azaltır. Bu yöntem hafızanızı güçlendirerek uzun süreli öğrenmeyi destekler. Bilgiyi hatırlamak için kendinize testler uygulamak da öğrenme sürecini pekiştirir. Kendi kendinize sorular sorarak cevapları hatırlamaya çalışmak, bilgiyi geri çağırma yeteneğinizi geliştirir. Bu yöntem pasif okumadan çok daha etkilidir. Kendinize sorduğunuz sorular, beyninizin aktif olarak bilgiyi hatırlamasını sağlar ve eksik olduğunuz noktaları belirlemenize yardımcı olur. Öğrenme sürecinde motivasyon da önemli bir faktördür. Hedeflerinizi belirlemek ve neden çalıştığınızı bilmek, çalışma sürecinizi daha verimli hale getirebilir. Küçük ve ulaşılabilir hedefler koymak, motivasyonunuzu artırarak öğrenmeyi daha keyifli hale getirebilir. Örneğin, büyük bir hedefi küçük parçalara bölmek daha az göz korkutucu hale getirir ve ilerleme kaydettiğinizi hissetmenizi sağlar. Her küçük başarı motivasyonunuzu artırarak daha büyük hedeflere ulaşmanızı kolaylaştırır. Aynı zamanda çalışma ortamınızın da öğrenme sürecine etkisi büyüktür. Dikkatinizi dağıtan unsurlardan arındırılmış bir çalışma ortamı odaklanmanızı artırır. Telefon, sosyal medya ve diğer dikkat dağıtıcı unsurlar öğrenme sürecini bölerek verimliliği azaltabilir. Çalışma ortamınızı düzenleyerek dikkatinizi toplamanızı ve konulara odaklanmanızı sağlayabilirsiniz. Beynimiz yeterince dinlenmediğinde yeni bilgileri işlemek ve saklamak konusunda zorlanır. Bu nedenle düzenli uyku etkili öğrenme için gereklidir. Araştırmalar uyku sırasında beynin gün boyunca öğrendiği bilgileri düzenlediğini ve hafızaya kaydettiğini göstermektedir. Yetersiz uyku, öğrenme ve hafıza üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Bu yüzden verimli bir öğrenme süreci için kaliteli uyku şarttır. Aynı zamanda fiziksel aktivite de öğrenme sürecine katkıda bulunur. Düzenli egzersiz yapmak, beynin oksijen alımını artırarak bilişsel fonksiyonları destekler. Yapılan araştırmalar fiziksel aktivitenin hafızayı güçlendirdiğini ve öğrenme kapasitesini artırdığını göstermektedir. Stres, öğrenmeyi ve hafızayı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle stres yönetimi öğrenme sürecinde önemli bir rol oynar. Meditasyon, derin nefes alma ve rahatlama teknikleri stresi azaltarak öğrenme sürecini daha verimli hale getirebilir. Stres seviyenizi yöneterek daha sakin ve odaklanmış bir şekilde çalışabilirsiniz. Öğrenme sürecinde farklı duyularınızı kullanmak da bilgiyi daha kalıcı hale getirebilir.
Örneğin bilgileri yalnızca okumak yerine yüksek sesle okumak, yazmak, çizmek veya sesli anlatımlar kullanmak farklı duyusal kanallar aracılığıyla öğrenmenizi güçlendirir. Bu teknik beynin bilgiyi daha etkin bir şekilde işlemesini sağlar. Ayrıca çalışma sürecinde küçük ödüller belirlemek motivasyonunuzu artırabilir. Örneğin belirli bir konuyu bitirdikten sonra kısa bir mola vermek veya sevdiğiniz bir şeyi yapmak çalışma sürecini daha keyifli hale getirebilir. Kendinize küçük ödüller vererek öğrenme sürecini daha sürdürülebilir hale getirebilirsiniz. Unutmayın, verimli çalışmak sadece uzun saatler çalışmak değil, aynı zamanda doğru stratejileri kullanarak öğrenmeyi optimize etmektir. Beyninizin nasıl çalıştığını anlamak ve bilimsel öğrenme yöntemlerini uygulamak, daha kısa sürede daha fazla bilgi edinmenizi sağlar. Sonuç olarak daha akıllı çalışmak ve daha az yorulmak için bilimsel olarak kanıtlanmış teknikleri uygulamak büyük fark yaratabilir. Bilgiyi aktif olarak işlemek, düzenli tekrar yapmak, dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durmak, yeterince uyumak ve motivasyonunuzu korumak öğrenme sürecinizin daha verimli olmasını sağlar. Kendi öğrenme tarzınıza uygun stratejileri keşfetmek ve bunları uygulamak, akademik ve profesyonel başarıya ulaşmanızda size büyük avantaj sağlayacaktır. Unutmayın, önemli olan uzun saatler boyunca çalışmak değil, verimli ve etkili bir şekilde çalışmaktır. Daha iyi öğrenmek ve daha az yorulmak için doğru stratejileri kullanarak çalışma alışkanlıklarınızı geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün daha verimli çalışmanın ve öğrenmenin bilimsel yollarını keşfettik. Umarım bu bilgiler çalışma düzeninizi geliştirmenize ve daha akıllı çalışarak daha az yorulmanıza yardımcı olur. Unutmayın, önemli olan sadece çok çalışmak değil, doğru tekniklerle çalışarak maksimum verim elde etmektir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin en etkili bulduğunuz çalışma yöntemleri neler? Yorumlarda paylaşarak hep birlikte daha verimli olmanın yollarını keşfedelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve her zaman gelişmeye devam edin. Hoşça kalın.